Beraberiz değil mi?
Beraberiz.
Evelallah. Aslansın, sağ ol. Beraber omuz omuza olalım yeter. Evelallah, sağ ol.
Her zaman yanındayım.
Abine destek var mı?
Ayıp ediyorsun abi, her zaman.
Allah razı olsun.
Tam destek.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Desteğinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Bu sefer de oyumuz size. Arkadaşlar yabancı değil, Murat Başkan yabancı değil. Dediğim gibi on yaşından beri ülkücü.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu sene bu seçimlerde sizi güldürmek için yola çıktık. Gülmeye hazır olun. Ama sandığa gitti mi perdeyi çek. İYİ Parti'nin üstüne, bizim üstümüze basmıyor, olur mu?
Biz başka yere gitmeyiz.
Demir dağı nefesi, rüzgar.
Türkiye Cumhuriyeti'ndeki sevdiğim tek siyasetçi. Başka da yok.
Ah cansın sen ya. Sa- sana layık olunmaz da ne olunur?
Kaç kere aradım. Dedim ki neden getirmiyorsun sonra abi, bir kez göreyim dedim ya.
Allah razı olsun.
Sizden razı olsun.
Bak sana layık olmak için canla başla çalışacağız.
Allah razı olsun abi.
Biliyorsun.
Allah bir kere razı olsun.
Biz dürüstlükten, vatan millet sevgisinden asla ödün vermiyoruz.
Hiç şüphem yok o, o yönden evet.
Türkiye'deki herkesi çok seviyoruz.
Bir mukabele.
Bu toprakları istiyoruz ki bu topraklardan yönetilsin. Çalınmasın, çırpılmasın kardeşim. Bütün davamız bu.
Yeter ki onlar dursun.
Ha, ha, sağ ol.
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Allah razı olsun.
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Abine destek.
Yerden göğe kadar.
Sağ ol canımsın. Sana layık olacağım.
Yerden göğe kadar.
İyi ki varsın.
Evet Allah.
Allah razı olsun.
Beş bin yıllık öyküsünde Türk'ün izi doludur.
Engellisin, emeklisin ve çalışıyorsun. Niye çalışıyorsun?
Üç tane dört tane çocuk
Üç çocuk var, karnımı doyuramıyorum, çalışmam lazım diyorsun.
çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin. Ya bu aslında Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu özetleyen bir tablo. Al sana Türkiye yüzyılı.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Sağ olasın. Allah memleketin işini gücünü rast getirsin inşallah.
Amin, hep beraber, hep beraber.
Nasıl işler güçler?
Sakin, bir şeyler olacak.
Sakin. Hadi inşallah bakalım.
Bekliyoruz.
Hadi inşallah. Sağ ol.
Sizleri bekliyoruz.
Hem dua istiyoruz hem destek istiyoruz senden. Hem senden bak dua istiyorum hem de oy istiyorum. İkisini birden istiyorum.
İnşallah, inşallah.
Öyle biri yetmez.
İnşallah bu kere.
Bunu işaret ettiğine göre durum tamam diyorsun. Tamam, Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Keyfin.
Mekke'den ta size selamlar gönderdim.
Allah razı olsun.
Yeni geldim de.
Allah razı olsun senden. Dua ettin mi bize orada?
Etmem mi? Başkanım var burada.
Allah razı olsun. Daha çok dikiyorsun. Şalvar falan mı dikiyorsun? Aynen. Köylü kadınlara değil mi? Evet. Allah kolaylık versin. Bu burada yapılmış tabii yerli fabrikanın basması değil mi? Aynen. Basmanın hikayesini bilir misin Yılmaz? Peki o zaman şimdi hepinize söylüyorum. Bir zamanlar Meşhur bir şarkı vardı. Zeytinyağı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Bu şarkıyı niye yaptırdılar biliyor musunuz? Bizim yerli zeytinyağını bitirmek ve onun yerine margarin yağını bu millete dayamak için yaptılar. Ve Atatürk bu ülkeyi kurduğunda ilk yaptığı işlerden bir tanesi Sümerbank fabrikası kurmaktır. Sümerbank'ta işte bu gördüğünüz harika basmayı yaptılar. Ve Türkiye'nin gelişeceğini gören yabancılar dediler ki Türkiye'nin tarımını bitirelim, Türkiye'nin ekonomisini bitirelim. Onun için şarkılara bile soktular bunu. Basmada fistan giyemem aman. Ondan sonra hatırlayacaksınız Amerikan bezi, Amerikan bezi bol miktarda pazarlarda görünmeye başladı. Türkiye'nin ayağa kalkması için yerli ekonomi şart, milli ekonomi şart. Türkiye'nin kalkınması için Türkiye'nin Türkiye'den yönetilmesi şart. Bu vesileyle bunu da, bu duygularımızı, bu samimi inancımızı sizlerle paylaşalım. Harika bir desen inşallah hayırlısıyla diker de satarsın. Oldu mu ablam? Hadi bakalım, bol bereket, hayırlı işler olsun. Şimdi arkadaşlar benim hayatım makasla geçti. Ben çok insan kestim. Şimdi de Ankara'da yaramazlık yapanları, bu memlekete ihanet edenleri kesiyorum.
Fasulye tohumunu İsrail'den alıyoruz, ekiyoruz, para da yapmıyor, ondan sonra da sürüyoruz. Ne pazar bulabiliyoruz, ne ucuz tohum bulabiliyoruz, ne ucuz gübre bulabiliyoruz.
Kardeşim bu ülkede tarımı çökertmek için özel proje yaptılar. Çünkü bu millet, bu millet karnı doyduğu zaman dünyada bütün ülkelere kafa tutacak kadar kuvvetli bir millet. Allah'ın izniyle kardeşinize destek olun. En fazla ve destek vereceğimiz yer tarım projeleri olacak. Bölgesel bir koordinasyon yapacağız. Her bölgede zeytinler, zey, zeytin bölgelerini oluşturacağız. Dronlarla iki günde, üç günde zeytin sineğinden kurtaracağız. Bu kadar basit. Bunu organize etmek o kadar kolay ki.
Aynen.
Kafaları basmadığı için yapmıyorlar ve her yerde büyük bir ekonomik kayıp.
Ve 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 zeytin olmadı mı bu yörük aç özür dilerim.
Olmaz. Aynı bak Güney Marmara'da öyle.
Yani işin aslı net bu.
Güney Marmara'da öyle.
Bu zeytin olmazsa bu havran bitmiştir.
Eymür'ün aşağı yukarı mücavir alanında bulunan iki yüz dönümlük, iki yüz bin metrekarelik arazi birilerine satılmış. Köylü feryat ediyor. Biz burayı mera olarak kullanıyorduk, hayvanlarımızı otlatıyorduk diye. Şimdi bizim belediye başkanı olduğumuz zaman köylüye bir taahhütümüz var. Köylerin mücavir alanındaki tüzel kişiliğe daha önceden ait olan arazilerin hepsi köylünün anasının ak sütü gibi helal malı olacak. Hiç birilerine peşkeş çekmeden, birilerinin cebini doldurmadan, birilerini zengin etmeden önce köylüye tahsis edeceğiz. Bizim vaadimiz ve sözümüz bu.
Bize ait olan yer, eskiden köy kazanmış bunu.
Köylüye ait olan yer bir türlü parsellenip köylünün hizmetine sunulmuyor.
Sana bu araziyi vermek istese bir gecede verir. Niye satmıyor biliyor musun? Başkalarına peşkeş çekecek. Onun için satmıyor kardeşim.
Başka
Herkesin huzurunda ben sana söz veriyorum. Herkesin huzurunda. Köylünün arazisi köylüye verilecek kardeşim.
Tarih bunu yazacak.
Zam geleceğe düşünüldüğü zaman depolar bütün kapılarını kapatıyor.
Hepsini biliyorum. Mecliste konuştum, bağırdım, çağırdım, ortalığı ayağa kaldırdım.
Bilirsiniz. Bu hastalardan alınan ilaç kutu payları da çok arttırıldı. Hastalarla biz çok
Şimdi problem ne biliyor musunuz? Bakın Suriyelilerden ilaç katkı payı alınmıyor. Türk vatandaşından alınıyor. Bu korkunç bir şey. İkincisi, ikincisi hastaneye vatandaş gittiği zaman muayene katkı payını hastaneden almıyor. Sizden alıyor. Niye biliyor musun? Vatandaş muayene katkı payını benden devlet almıyor, eczane alıyor desin.
Ben ücretsiz muayene oluyorum.
Ben ücretsiz muayene oluyorum.
Biliyoruz.
Katkıyı buraya koyuyor. Son derece büyük bir sahtekarlık, son derece büyük bir ihanet. Başka bir şey değil. Vatandaşı istismar etmek. Var mı doktoruna destek?
İyi Allah ayıp ettin.
on sekiz yaşında ilk oyunu kullanacak. Akşam görüştük. Belediyeye ilk oyu olacak.
Be, be.
İlk oyu da bize nasip olacak inşallah.
Peki şimdi bize mi nasip olacak?
Allah.
Cansın sen. Allah razı olsun. Abine destek var mı? He? Hazır diyorsun.
Hayırlı olsun.
Amin. Allah razı olsun. Bütün memleket hayırlı.
Allah utandırmasın.
Allah hiçbirimizi utandırmasın.
Abim.
Hoş bulduk.
Bahtınızı açık etsin.
Memleketin bahtı açık olsun inşallah.
Şanesi şanla dolu
Kardeşim kaldı.
Ege bölgesinde bir tek ben kaldım.
Başka yok.
O zaman biz bir körüklü çizme siparişi verelim buraya. Ya mecliste ya da başkanlık odasında bir tane Ege bölgesinin klasik körüklü çizmesinden isterim bir tane. Tamam.
İnşallah başkanım. Allah'ın izniyle hallederiz.
Burası Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği coğrafya. Sevgili başkanım diyor ki Murat Bey, onlar diyor kendi posterlerini sokağa asa dursunlar. Bu ülkenin, bu memleketin asıl sahibi olan vatandaş Türk bayrağını dükkanına asar, atasının resmini iş yerinin en güzel köşesine asar, yavruları da çocukları da atasını kalbine basar diyor. Ne yaparsanız yapın, hangi yöntemi uygularsanız uygulayın, hangi baskıyı yaparsanız yapın, atamızın manevi şahsiyetine karşı duyulan saygı ve muhabbet bu milletin yüreğinden hiçbir zaman çıkmaz. Bundan herkes emin olsun.
İnşallah yolunuz açık olsun Burhaniye'den de.
Allah razı olsun.
Ben şimdi buradayım. Sizleri tabii ki destekliyorum.
Allah razı olsun.
Her şeyimle de komşularımla da desteklemeye çalışıyorum.
Allah razı olsun. Size layık olacağız.
İnşallah yolunuz açık olsun.
İnşallah. Memleketin yolu açık olsun.
Ee, sadece milleti kurtarın yani. Artık hırsızlardan kurtulmak istiyoruz. Altı kere de seçim yapsalar, on kere de seçim yapsalar İnşallah gömeceğiz.
Kurtuluşları yok. Bu sefer otuz bir Mart'ta gömeceğiz sandığa, başka çıkarı yolu yok.
Hay maşallah. Allah razı olsun. Sağ ol.
<laughs> Ablam sağ olasın. Şu ne kadar kötülük varsa, ne kadar yolsuzluk varsa, ne kadar ahlaksızlık varsa bunlara bir tekme, şöyle iyileri de iyileri de bir öne sürelim.
Seni televizyonda seni seni televizyonda sabahlara kadar izleyen adamdım.
Yapmaya uykusuz bırakmışız seni ya.
Evet. Aa.
Hakkını helal et. <laughs> Sağ ol. Var değil mi destek?
Evet Allah.
Allah razı olsun.
Evet.
Layık olacağız size, söz.
İnşallah. Tarih bunu yazacak, tarih bizi yazacak.
Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçtiğiniz takdirde Allah'ın izniyle önce tarım diyorum. Bu toprakların, bu coğrafyanın kalkınması için atılacak ilk hamle tarım olacaktır. Tarım ve hayvancılığa çok büyük destek vereceğiz. Onun dışında ulaşımdı, yoldu, suydu, altyapıydı, çevreydi. Zaten bunlar hepinizin, ananızın ak sütü gibi helaliniz olan hizmetler. Bunların her birini Allah'ın izniyle tek tek yapacağız. Yolsuzluklara geçit vermeyeceğiz. Haksızlıklara ve hukuksuzluğa geçit vermeyeceğiz. Hırsızlığa asla geçit vermeyeceğiz. Allah şahittir. Hepinizin huzurunda söz veriyorum. Bakın her tarafta kayıt var. Köylerin etrafındaki, mücavir alandaki meralar, ovalar, araziler ne varsa ananızın ak sütü gibi helal hepinizi sizlere vereceğim. Söz veriyorum. Eymirliler dediler ki, ya sayın vekilim, bizim köyümüzün tam iki yüz dönüm arazisi var, mera. Bu araziye birileri el koydu. Araplar geldi el koydu. Kim gelir kim gider bilmiyoruz. Bize bir çare. Yürüyün dedim köylüler, gidiyoruz. Eymir'de tam iki yüz dönümlük o mera, o arazi birileri tarafından işgal edilmiş ve belediye tarafından peşkeş çekilmiş. Sanki bu memlekette yatırımcı yokmuş gibi, sanki bu memlekette hayvan yetiştiricisi yokmuş gibi, sanki bu ülkenin çiftçisi, bu ülkenin evladı yapamazmış gibi gittiler oradaki iki yüz dönüm araziyi elin Arabına peşkeş çektiler. Bu topraklar Koca Seyit'in torunlarının toprakları. Koca Seyit iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini mermiye sürerek, topa sürerek İngiliz zırhlısını batırdı da bize öyle özgürlük verdi. Ve savaştan sonra Koca Seyit memleketine döndükten sonra Atatürk kendisini çağırdı, buldu, dedi ki ey Koca Seyit, sana maaş bağlayalım. Atam dedi, ben bu işi maaşla yapmadım. Ben ormandan taşıdığım odunlarla geçimimi sağlarım. Yeter ki çoluk çocuk rahat etsin. Böyle kazanıldı bu topraklar, böyle kazanıldı bu memleket. Birilerine peşkeş çekmek için kazanılmadı. Ya kimin ne olduğu belli değil. Yol geçen hanına dönmüş. Bizim huzurumuzu, bizim mutluluğumuzu, bizim birlik ve beraberliğimizi hiç kimsenin, hiç kimsenin bozmasına izin vermeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Yarınların
Gece gündüz demiyoruz, dağ taş demiyoruz, dere tepe demiyoruz. Milletimize koşuyoruz. Yüreğimizle, sevdamızla, aşkımızla, bayrağımıza olan, vatanımıza olan tutkumuzla tek tek gidiyoruz, ayaklarına gidiyoruz milletimizin. Sıkılmadık el, kazanılmadık yürek bırakmayacağız. Onların billboardları varsa bizim yüreğimiz var. Onların paraları varsa bizim kardeşlerimiz var. Onların devlet gücü varsa, medya gücü varsa bizim cesaretimiz var. Biz Türkiye'yi çok seviyoruz ve göreceksiniz Türkiye bu kadrolarla çok iyi olacak. Sabahlara kadar durmadan gece gündüz dolaşıyoruz ve milletin yüreğini kazanıyoruz. Siz sırça köşklerinizde siyaset yapın. Biz yüreğimizle siyaset yapıyoruz. Koşturuyoruz gece gündüz demeden. Gönlünüzü açtınız, bağrınızı açtınız. Allah sizden razı olsun. Size layık olacağız. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.